Senin her yerde bağlıyorlar elini ayağını. Ben de mi çekeyim? Köyün amiri de.
Ben değnek geçiyordum. Baktım orada şey var. Geçimden kadar ceset var. Ondan sonra arkadaşları çağırdım. Bak ceset var burada dedim. Hepsi benim gördüğüm, uzaktan gördüm ama. Ben ondan sonra tamam geri çekildim, bıraktım. Karakola aradık ondan sonra.
Jandarması beni aradı. Ben bağdan geliyordum. Dört yolda bir tane ceset olduğunu söylediler. Ben de şimdi geçtiğimi söyledim. Ceset yok oradaydım. Ama ondan sonra köyümüzden bir şahıs ben aradım. Abi yukarı gel, mezar yolunda köprü altında bir ceset var dedi. Benim arkamdan zaten Kirlik jandarması geldi. Cesedi burada beraber baktık.